İçerisinde belli bir miktar meşrubat bulunan şişedeki meşrubatın yüzde altmışı içildiğinde, eğer ben meşrubatıma yüz x dersem yüz x kadar meşrubat var ve bu ifadenin yüzde altmışını bulacak olursam sadeleşir. Demek ki yüzde altmışı altmış x'e denk geliyor. yüz x'ten altmış x'e çıkardığımızda geriye kalan kırk x'tir. Ve bu kırk x oranı içen, içildiğinde doluluk oranı yüzde yirmi oluyormuş. Eğer ben şişenin hacmini yüz V diyecek olursam yüzde yirmisi yirmi V'ye denk gelir. Demek ki kırk x meşrubat bulunduğunda yirmi V kadar hacim, hacime eşitmiş. Bizden istenen buna göre şişenin başlangıçtaki doluluk oranı. Başlangıç, başlangıçta yüz x'im vardı. Peki bu kaç doluluk oranına eşittir diyor. kırk x'i yirmi V'ye denk geliyorsa yüz x'i kaç V'ye denk gelir? İçler dışlar yapalım hemen. kırk x çarpı A eşittir yirmi V çarpı yüz. yüz x. Buradan bölecek olursak burada iki kalıyor. ikiye bölelim. elli. A buradan elli V'ye denk geliyor. Cevabımız D şıkkı.